Şimdi orta yüz germe ameliyatı çok özellikli bir ameliyat aslında. Zaman içerisinde böyle yaşlanma bulguları ortaya çıktıkça belli insanlarda yaşlılığın bir ara formu olarak ortaya çıkıyor. Yanak bölgesi aşağıya düştükçe, yanak bölgesi aşağıya düştükçe göz altında derin boşluklar görüyoruz biz ve bu üst dudağın üzerine katlandığı zaman nazolabial oluk dediğimiz şurada çok belirgin oluklaşma, bu biraz daha ileriye gittiğinde de çene kenarında jawline, işte bulldog tarzı dediğimiz sarkmalara neden oluyor. Çoğu zaman biz bu ameliyatı alt göz kapağı ile birlikte orta yaş ve üzerindeki hastalara öneriyoruz. Çünkü kesi yeri aynı. Yani aynı kesiden girip 2 santim aşağıda işlem yaptığınızda alt göz kapağı ameliyatı yapmış oluyorsunuz. Oradan 4 santim 5 santim derinliğe inip şu yumuşak dokuyu getirip yukarı kemiğe astığınızda da mid facelift ameliyatı, orta yüz germe ameliyatı yapmış oluyorsunuz. Özellikle 35-50 yaş arasında, 35-50 yaş arasında henüz yüzün tamamı boyun sarkmadan yanak sarkmasının yüzde oluşturduğu o yaşlı ya da yorgun ifadenin tedavisinde en efektif ameliyat şekli. Yanak bölgesi yukarı doğru asılarak hem elmacıklar doldurulmuş oluyor, hem göz altındaki boşluk doldurulmuş oluyor, hem şu nazolabial oluk düzleşmiş oluyor. Ta ki çene kenarındaki sarkmaya kadar bunu toparlayabiliyorsunuz. Genel anestezi altında yapılan bir ameliyat ve ortalama 1,5 saat kadar sürüyor. Bu yanak dokusunu bazen buraya iplerle asabiliyorsunuz ama bazen de kemiğe küçük delikler açarak oraya sabitlemeniz gerekiyor. Bu kişinin özelliklerine göre değişir. Ameliyat sonrası iyileşme süresi ortalama 3 ila 4 hafta civarında. Çünkü bu bölgede ödem biraz daha fazla oluyor. Ama takip eden dönemde kesinlikle fresh ve güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Mid facelift ameliyatı bu şekilde.